Çok romantik, çok şatafatlı bir düğün. Çiçeklere zaten hayran kaldım.
Işıltılı bir çiçek bahçesinin içine giriyormuşuz gibi bir his yaratmaya çalıştık.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir düğüne davetliyiz. Bu düğün serimizin ikinci videosu. Maalesef Aslı yok bu kez. Kanalı ben ele geçirdim. Bugün benimle devam edeceğiz. Bugünkü düğün organizasyonunu Bridolog nokta com üyelerinden A kırk altı düzenliyor. Çok romantik, çok şatafatlı bir düğün. Kuğu figürleri, bembeyaz çiçeklerle gerçekten düğün salonunu görünce siz de inanamayacaksınız. Hem bugün yine onlardan ipuçları alacağız hem de çifti de göreceğiz bugün. Çok güzel bir düğün olacağına eminiz. Hazırsanız başlayalım. Şu an hazırlık aşamasında salon. Şu anda bile çok güzel görünüyor ama hummalı bir çalışma var içeride. Bir sürü kişi çalışıyor. Bu platform nikah alanını çok beğendik. Kuğuları siz de görüyorsunuz, bahsetmiştim. Çok güzel. Ayrıca bu düğünde bir dikkat çekmek istediğim nokta da masa formları. Bu senenin trendleri arasında zaten farklı masa formları dikkat çekiyordu. Burada da şöyle göreceksiniz. İki yandan gelen masalar ve ortada farklı formda bir masa var. Bu çok dikkatimi çekti ve çok güzel görünüyor gerçekten. Çiçeklere zaten hayran kaldım. Hande Hanım merhaba.
Merhaba.
Öncelikle bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kaç kişilik bir düğün planladınız bugün için?
Şu anki planımız altı yüz altmış altı kişi. Hazırız. Heyecanla bekliyoruz.
Çok büyük bir düğün aslında.
Aslında büyük bir düğün ama daha da büyüklerini yaptık. Çok da mutluyuz. Aslında kalabalık olunca daha da hoşumuza geliyor. Bu pandemi sürecinde çok hep alıştık yüz elli iki yüz kişilere. Bu altı yüz altmış altı kişi bize çok iyi geldi. Değişik bir rakam ama işte, e, inşallah çok güzel bir gece yaşayacağız.
Doğru. Olacak. Biraz temadan bahsedebilir misiniz? Nasıl bir dekorasyonla?
Aslında, e, gelin hanım acayip çiçek seviyor. Öyle olduğu için de hem çiçekleri hem masa üstünde hem genel dekorda hem de, e, tavanda yoğun kullanmaya çalıştık. Biz daha çok kişiye özel çalıştığımız için ondan aldığımız briefte uçan gülleri, böyle, e, uçuşan kristalleri, ışıltıyı çok sevdiğini detay olarak almıştık. O sebeple biz de böyle bir, e, konsept yarattık. Daha çok aslında bir bahçe, çiçek bahçesi ama böyle ışıltılı bir çiçek bahçesinin içine giriyormuşuz gibi bir his yaratmaya çalıştık elimizden geldiğince.
Bana da mesela hem romantik hem gösterişli görünüyor.
Hem romantik, hem gösterişli, hem biraz elegan, hem biraz asil, hem de böyle bir ışıltı dolu bir, e, düğün.
Kuğuları gördüm. Kuğular da çok hoş. Evet. Biraz yani A kırk altının yine imza işlerinden biri gibi gözüküyor.
Teşekkür ederiz. Teşekkür, elimizden geldiğince.
<laughs> Çok sağ olun. Kurulumda toplamda kaç kişi çalıştı bugün veya çalışıyor?
Şimdi şöyle, e, dün burada bir düğün vardı. Düğünde ortak kullandığımız bir, kullanmaya çalıştığımız daha doğrusu bir podyum sistemi, bir, e, Truss sistemi oldu. Sağ olsunlar, onlar da yardımcı oldular. Buradan teşekkürlerimi de sunuyorum. Oradan yola çıktığımız için biraz tabii kuruluma geç girdik. Ama e, kalabalık bir ekip olduğumuz için hemen durumu toparladık. Gördüğün gibi erken bir saatte salonu teslim etmiş olacağız. Birazdan çekim yapılacak burada sizden sonra. Her şey yolunda gidiyor çok şükür.
Hande Hanım, bir de size hangi çiçekleri kullandığınızı sorabilir miyim?
Aslında çok çeşit var. Hangisinden başlasam bilemiyorum. Böyle gördüklerimden başlayayım. Delfinyumlarımız var. Bol bol ortancamız var. Gelin hanım inanılmaz ortanca seviyor. Cipsolarımız var. Gül fazlasıyla var. Her çeşit gülümüz var.
Orkide çok görüyorum.
Orkide çok var. Sonrasında tabii ki laleler de araya. Biz laleleri biraz farklı kullanıyoruz. Ayrıca gülleri de böyle açarak ve dolgun seviyoruz. Açarak kullanıyoruz. Aslında A kırk altı gülü oldu o da bir bakınca.
Genelde ithal çiçekler.
Evet, bizim çiçeklerimizin hepsi ithal.
Çünkü onu görünce.
Biz aslında elle açılan çiçekleri seviyoruz. Laleleri açarak, gülleri açarak kullanmayı seviyoruz. Tok duran çiçekleri Tuvana Hanım özellikle aşırı seviyor. O yüzden biz de hani böyle farklı bir stil yaratıp değişik dokunuşlar yapıyoruz masalara.
Evet, şöyle bu kapalı bildiğimiz lalenin elle açılmış şekli. Evet, çok güzel görünüyor. Ben bu çiçek ne acaba diye ilk şey yapmıştım girdiğimde.
Böyle açıyoruz. Tabii formu biraz daha farklı.
Evet, çok güzel.
Şöyle yapalım, aynı olsun.
Evet. Umarız çok güzel bir gece geçer.
İnşallah.
Sizi tekrar yakalayacağız.
Biz de bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz davet ettiğiniz için. Evet, bu karmaşanın arasında A kırk altının kurucusu Tuvana Büyükçınar'ı da yakaladık. Tuvana Hanım, ellerinize sağlık.
Yakalandım. <chuckles> Çok mersi, çok teşekkür ederim.
Harika görünüyor. Alışkınsınızdır muhtemelen siz bu kadar büyük ve güzel düğünler yapmaya ama gerçekten bu da şahane gözüküyor.
Biliyor musun, alışamıyorum. Çünkü alıştığım gün bu işle hakikaten, eee, heyecanımı kaybettiğim gün olur.
Öyle mi?
Önemli olan ilk günkü gibi, yani her masaya yine davetliymiş gibi oturmaya çalışıyorum. Her türlü önce negatifleri görmeye çalışıyorum, açık açık söyleyeyim. Kapıdan girdiğim anda negatifleri görmeye başlarım. O yüzden her ne kadar evet deneyimlensek de alışmadım. Hâlâ ilk günkü heyecan var.
E, çok güzel. Bu da o zaman şeyinize ya-, yansıyor, deneyiminize ve yaptıklarınıza.
Çok mersi. Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Sizi görmek çok güzeldi.
Biz çok mutlu olduk. Bu ülkede bu işi hakkıyla yapan, eee, bir ekibin olması bizi o kadar mutlu ediyor ki biz de artık kendi işimizle yarışıyoruz ve size her zaman daha güzel fotoğraflar vermeye çalışıyoruz. Ne mutlu ki siz de aramızdasınız artık.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, iyi ki geldiniz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Evet, şimdi Betül'ün gelin odasının önündeyiz. Bakalım içeride nasıl hazırlıklar yapıyor. Hep birlikte girelim. Evet, şimdi Betül'ün gelin odasına geldik. Güzel bir hazırlık süreci geçirmiş. Çok güzel görünüyorsun öncelikle.
Çok teşekkür ederim.
Saçın, makyajın harika. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Evet, muhtemelen.
Yani saat yaklaştıkça iyice heyecanlıyım. Sabah böyle hayal gibi geliyordu, rüya gibiydi. Şu an gerçek olduğunu anladım.
Evet. Şanslı hava da çok güzel bu arada.
Evet, güzel. Yani çok güneşli, ferah, dingin bir hava var.
Evet. Çok güzel. Ee, gelinliğin ne olacak? Onu merakla bekliyoruz.
Gelinliğim benim hayalimdeki gelinlik diyebilirim. Full dantelden oluşuyor.
Hı hı.
Vakko'dan aldım. Monik tasarımı.
Hı hı.
Ya zaten tasarımcısı da benim tarzımı ifade ediyor.
E, tabii, bizim de öyledir. Monik çok sevdiğimiz bir tasarımcıdır.
Evet, evet.
E, o zaman seni heyecanla bekliyoruz gelinliğinin içinde de.
Evet. O zaman <laughs> Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz bizi de ağırladığın için. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar geleceğiz. Evet, neredeyse düğün hazır olmak üzere. Hande Hanım'ı yeniden yakaladık. Hande Hanım, çok ufak bir iki sorum daha olacak. Bir çift sizinle anlaşmak istiyorsa ne kadar süre öncesinde sizinle irtibata geçmeli?
Aslında bu çiftlere göre değişiyor. Kimisi bir sene öncesinden geliyor ki yabancılar genelde mutlaka bir sene öncesinden geliyor ama bu yani üç ay, dört ay gibi bir süre olursa aslında çok verimli bir şekilde zaten bir akış takvimimiz oluyor. Her şeyi planladığımız, davetiye tasarım sürecinden düğün sonuna kadar olan bir o süreci tarihlediğimiz bir akış takvimimiz oluyor. O akış takviminde her şey yazılı oluyor. Gelinlerimiz, damatlarımız görüyorlar. Diyorlar ki e, biz ne yapacağımızı biliyoruz artık ve o şeyleri de kaldırmış oluyoruz. Aa, biz şimdi ne yapmamız gerekiyor? Çok önce geldik şeyleri de kalkıyor soruları. O yüzden hani üç dört ay öncesi aslında verimli bir saat.
İyi, programlı ilerleyince e, her şey daha kolay oluyor.
Aynen. Program olduğu sürece hiçbir sıkıntı olmuyor.
Evet. Peki bir dekorasyonu unutulmaz kılan nedir sizce?
E, aslında bu soruyu hep, hep toplantılarda ilk geldiklerine soruyorum. Bence salona girdiklerinde ilk düşündükleri wow efekti bence kesinlikle o.
Şimdi hızlı soru, hızlı cevap bölümümüze geçiyoruz.
Tabii ki.
Salon düğünü mü, kır düğünü mü, sahil düğünü mü?
Güzel bir soru. Aslında hepsi ayrıyeten çok güzeller. Yani hepsi kendi içinde çok çok iyiler. Bunu cevaplamayayım çünkü benim için hepsi ayrı bir şey ve her düğün bir bebek.
O zaman C hepsi.
C hepsi.
<laughs> Tamam. E, gelinlikte prenses kesimi, balık kesimi mi, A kesimi mi?
Bu tamamen gelinin vücut tipinle alakalı.
Sizin kendi şeyiniz.
Bence A kesim.
Kalabalık düğün mü, az davetliyle düğün mü?
Kalabalık düğün çok seviyorum. <laughs>
Doğal makyaj mı, gösterişli makyaj mı?
Ben doğallıktan yanayım.
Düğünde kullanmak için favori çiçeğiniz bir tane.
Herkes şakayık istiyor. Ben olsam kalayla ilerlerdim.
Favori düğün lokasyonunuz her yer olabilir.
Sahil kenarı. <laughs>
Peki rüya balayı destinasyonunuz?
Bora Bora.
Tamam, süper. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet, bugün yine çok güzel bir düğünle İstanbul Swissotel'deydik. Her şey çok güzel oldu. Siz de beğenmişsinizdir umarım. Mutlaka yorumlarınızı bizimle paylaşın. Videomuzu kaparken ufak bir hatırlatma yapayım. Lütfen kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.